Ziraat odalarımız aracılığıyla girdi piyasalarından aldığımız fiyat verilerine göre Ağustos ayında Temmuz ayına göre yirmi yirmi gübresi yüzde altı nokta altı, D A P gübresi yüzde dört nokta üç, amonyum sülfat gübresi yüzde iki nokta bir, kalsiyum amonyum nitrat gübresi yüzde sıfır nokta bir oranında artış gösterdi. Buna karşın üre gübresi yüzde bir nokta üç oranında düştü. Geçen yılın Ağustos ayına göre son bir yılda üre gübresi yüzde seksen beş nokta üç, D A P gübresi yüzde elli altı nokta dokuz, yirmi yirmi gübresi yüzde elli bir nokta yedi, kan gübresi yüzde otuz dokuz nokta üç ve amonyum sülfat gübresi yüzde otuz üç nokta sekiz oranında arttı. Ağustos ayında Temmuz ayına göre besi yemi yüzde sıfır nokta yedi, süt yemi yüzde sıfır nokta altı, son bir yılda besi yemi yüzde otuz dört buçuk, süt yemi yüzde otuz bir nokta sekiz oranında arttı. Elektrik fiyatları yıllık olarak yüzde on iki nokta sekiz oranında artarken tarım ilacı fiyatları yüzde on dört nokta doksan dört oranında arttı. Ağustos ayında mazot fiyatı aylık olarak yüzde iki nokta yedi oranında düşmesine rağmen yıllık yüzde yirmi bir nokta sekiz oranında arttı. Girdi fiyatlarında yıllık bazda en fazla artış yüzde seksen beş nokta üç oranıyla üre gübresinde görüldü.